Evet arkadaşlar, biz böyle bir yere geldik. Eylül'ün bunları dinliyor. Eylül onun kenarı kırık ha, dikkat et.
Çok güzel.
Nasıl, ses geliyor mu?
Çok güzel deniz sesi geliyor.
Gerçekten mi? Uf Eylül'cüm dikkat et düşmesin. Oy olursa bir şey.
Oo, içinde.
Vay.
Ama nasıl bir deniz kabuğu? Hiç
Vallahi Eylül.
ses gelmiyor.
Çok, gerçekten çok farklı. Bu da çok büyük.
Şu anahtarlığa bak.
Evet, benim de öyle bir anahtarlığım vardı biliyor musun eskiden? Bak o üstten düşmüş Eylül şuradan. Bak karşından. Eylül doğru yere koydu onu. Buraları biraz karıştırmışlar Eylül. Bakayım.
Bunu dinlemem gerekiyor.
Oo. Sen dinle bakayım. Eylül ne kadar büyük.
Deniz sesi geliyor yani.
Gerçekten mi? Bakayım. Bana da getir. Oo, müthiş bir ses var içerisinde gerçekten. Şuralara da bir ben bir bakayım. Şöyle bir sürü deniz kabuğu.
İnci anne, inci, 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 inci.
Oğlum ne kadar çok. Ay Eylül ne kadar güzel yapmışlar onu.
İnci.
Gerçek değil ama ona benzetmişler. Yavaşça koyuyorsun değil mi annem, kırılmasın.
Anne ben bunlardan bir tane almak istiyorum. Alabilir misin?
Hangisinden istiyorsun?
Alacak mısın?
Sorarız. Bakarız.
Bakayım.
Şunlara bakın. Bunlar kapalı. Bunlar kapalı. Bunlar böyle değişik sedef taşı gibi. Bunlar da böyle.
Hadi o zaman. Aa, tek ayrılar da var.
Topaçlar var. Arkadaşlar şu şeye bir bakın bir de. Şu mükemmel şeyler var burada Eylül'üm. Hangisi? Sor bakalım içeri kaç lira bu diye. Sor gel. Mükemmel şeyler var.
Anne sordum 20 lira.
Tamam. Baban gelsin. Alırız. Biz de aslında öyle anahtarlıklar yapabiliriz Eylül, değil mi? O misketler. Şu çok güzel Eylül. Ay şunlara bak. Bizde minikleri vardı değil mi onların?
Altın renk. Boyamışlar bunu. Hep bunları boyamış.
Evet.
Anne bir sürü kapalı bulmuşlar.
Evet, kapalıyı ben de çok beğendim.
Dur. Ha, bunları gizlice yapıştırmışlar.
<laughs> Yapıştırmışlar.
Bunları da boyamışlar. Aynı olsun diye.
Bence de.
Aa, bunlar da alalım mı?
Tamam, alalım. Bekle. Tamam, çok güzel. Şuraya da bir bakalım. Onlar ne? Ha, onlar senin topladıklarına benziyor.
Anne şunlar.
Bunlar da doğal taşlar Eylül.
Anne şunlar çok güzel bir taş.
Evet. Şunlara da bayıldım ya. Hele şunlar çok farklı Eylül. Çok güzeller hepsi arkadaşlar.